Altyapıdan yükselip A takıma çıkmak zaten bizim küçüklükten beri hayalimiz olan bir şeydi. Şimdi bu hayaller doğrultusunda gidiyorum. Çok mutluyum. Her zaman sahaya çıktığımda kendi %100'ümüzü vermeye çalışıyoruz. Bütün altyapıdan çıkanlar olarak. Bunları söyleyebilirim. Çok güzel bir his. Şimdi biraz klasiğin dışında bir cevap vereceğim. Beni Necip abi çok etkilemişti, Necip Uysal. Çünkü her antrenman aynı ciddiyet, her antrenman aynı hırs. O aidiyet duygusunu bize bile hissettirmişti. Onu öyle görünce bizim de koşmamız gerekiyor gibi hissediyorduk. Ve beni en çok Necip abi etkilemişti, onu söyleyebilirim. İlk Lugano maçında giymiştim. Güzel bir maç olmuştu. Heyecanlıydım biraz. Hatta fazla heyecanlıydım. Maçı da güzel geçirmiştik, kazanmıştık da. Bayağı da altyapıdan çıkan gençler olarak oynamıştık. Kalabalık oynamıştık biraz. Güzel bir deneyim olmuştu benim için. Tesisimizde zaten bütün imkanlar var. Bu imkanları kullanıyorum. Antrenmandan sonra fitness'ıma giriyorum. Fitness'ımdan sonra soğuma, buhar odasına, her şeye giriyorum. Bütün imkanları kullanıyoruz. Bunları söyleyebilirim. Taraftarlar mükemmel öncelikle. Çok güzel bize bir pozitif yönde enerji veriyorlar. Onların saha içinde biz oynarken saha dışından bağırmaları bize inanılmaz bir motivasyon veriyor. Desteklerini esirgemesinler. Her zaman desteklerini bekliyoruz. Benim önce idolüm Lewandowski biliyorsunuz. Ama biraz oyun stilimiz biraz daha benzemiyor. Daha çok benim arkadaşlarım olsun, uzun boyluyum, hızlıyım, biraz füleliyim, güçlüyüm vesaire diye Haaland'a benzetiyorlar. Onu söyleyebilirim. İkisi de çok büyük bir tecrübe öncelikle. İkisiyle de çalıştığım için çok mutluyum ve şanslıyım. Bu yaşımda bu tecrübelere kimse böyle sahip olamaz kolay kolay. Immobile antrenmanda ne yapıyorsa alıyorum, kapıyorum, cebime koyuyorum. Bir şey olunca ona soruyorum, o da cevaplıyor. O da çok yardımcı oluyor. Sürekli hep birbirimizle konuşuyoruz vesaire. Hocaya gelecek olursam hoca da gençlerle inanılmaz ilgileniyor. Benimle, bütün altyapıdan çıkan gençlerle, yaşı küçük olanlarla herkese çok ilgileniyor. Ve bize desteğini hissettiriyor. Üzerimizden baskıları alıyor. Bizi çok rahatlatıyor. O da bizimle sürekli konuşuyor. Antrenman içinde, sahanın içinde vesaire. Böyle şeyler söyleyebilirim. Semih abiyle de çalışmak gerçekten mükemmel. O da inanılmaz büyük bir oyuncu. Çok yetenekli. Ondan da ne kapabilirsem benim için kârdır diyorum. Her zaman bunu her röportajımda söylüyorum. Çünkü o da çok iyi bir topçu. Onu da her idmanda izliyorum. Ne görüyorsam alıyorum. Kesinlikle istikrar. Necip abiyi söylemiştim zaten size. Necip abi mesela o istikrarı o kadar güzel sağlamış ki aynı ciddiyet, o ciddiyet maça da yansıyor. Her antrenman aynı aidiyet duygusu, aynı ciddiyet. Biraz istikrar ve aidiyet duygusu diyebilirim.
Öncelikle bizim için çok büyük bir fırsat. Altyapıdan çıkmışlar olarak Yakup Arda Kılıç olsun, Fahri Keremay olsun. Bizim için daha iyi süreler almamız için, bu formayı daha iyi terletebilmemiz için çok büyük şanslar bunlar. Takım gençleştikçe her zaman ortam daha iyi oluyor, daha mutlu bir ortam oluyor. Çünkü çocuk heyecanı var bizde. Bunları söyleyebilirim. Bundan sonraki hedeflerim Beşiktaş formasını en iyi şekilde temsil etmek. Buradan ne zaman ayrılırsam, ayrılmaya da bilirim. Ne zaman ayrılırsam o zamana kadar bu formayı çok iyi terletmek. Ondan sonra da Beşiktaş'ımızı ve milli takım formamızı Avrupa'da temsil etmek inşallah. Onları çok seviyoruz. Hiçbir zaman bizden desteklerini ayırmasınlar. Onların destekleri bizim için çok önemli. Her maça bekliyoruz onları. Bunları söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz Mustafa. Tekrar hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.